Ben ölümün gözlerinin içine baktım. Kendi tarihimi gördüm orada. İnandığım her şeyin karşıma geçip bana gülümsediğini.
Herkese merhaba. İlk olarak şunu söyleyelim, Arka Sokaklar'ın resmi Instagram hesabı ve Kanal D'nin sitesinde yeni düzenlemeler yapılıyor. Şu an ekranda gördüğünüz fotoğraflardan anlayacağınız üzere D Medya on sekizinci sezon için yeni logoyu kullanmaya başladı. Bu son dakika gelişmesinden de kısaca bahsetmek istedik. Şimdi ise asıl konumuza gelelim. Rıza Baba'ya sahte cenaze töreni düzenlenecek ve bu videomuzda senaryonun nasıl olabileceğini anlatacağız. Öncelikle bu sahnenin hangi bölümde yayınlanacağını konuşalım. Bizim düşüncemize göre altı yüz kırkıncı bölümden itibaren bu sahneyi göreceğiz. Yani on sekizinci sezonun ilk bölümünde bu sahneyi göremeyebiliriz. Bizce ilk başta Rıza Baba'nın bu sahte cenaze törenini yapmasına neden olan Sado karakteri ile tanışacağız. Bizlere gösterilecek olan Sado, Rıza Baba'nın büyük bir düşmanı olacaktır. Bildiğiniz gibi Arif Müdür dizimize dahil olmuştu. Senaryonun devamı şu şekilde olabilir. Arif Müdür Sado'nun çok tehlikeli biri olduğunu anlayınca hemen ekibe bu durumu söyleyecektir. Bunun üzerine ise başta Engin ve Hüsnü olmak üzere ekibimiz Rıza Baba'ya sahte cenaze töreni fikrini söyleyecektir ve sonrasında bu planı uygulamaya başlayacaklar. İlk başlarda Ayla, Pınar, Zeyno ve Efe'nin bu durumdan haberi olmayacaktır. Çünkü Rıza Baba ailesinin endişeye kapılmasını istemeyecek, ancak sonrasında bu planı onlara da anlatmak zorunda kalacaklar. Çünkü Rıza Baba'yı gerçekten öldü olarak sanmaları onlar için de büyük bir üzüntü olacaktır. Bu yüzden de ailesine haber verebilir, ekibimizin diğer üyeleri veya üyelerinin aileleri de bu durumu bilmeyecektir. Bir kişi bile istemeyerek olsa bile bu gizli planı birine anlatabilir. Son olarak ise videomuzu izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.